잘 어울려, 진짜.
아, 예, 아, 예, 아, 예, 아, 예.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Neden yalan yanlış bilgiler bu kadar ilgi görüyor ve çabucak yayılıyor anlamıyorum. Bir kaynak size yalan haber veriyorsa onu şikayet edip engelleyin ki yeni yalanlarla karşılaşmayın. Ama ne yazık ki çok fazla ilgi gösteriliyor ki günden güne bu kaynakların sayısı artıyor. 2 gündür sorulan bir soru var. Abla, J-hope Covid olup hastaneye mi kaldırıldı askerde diye. Oysa ki öyle bir şey yok. Kaynak arıyorum. Ortaya atanlar zaten hep yalan haber yapan kişiler. Nasıl tahammül ediyorsunuz pes? Hobimiz karantinada ama Covid değil. Kore'de yeni askerler bir hafta güvenlik açısından karantinaya alınıyor. Aynısı Jin'de de oldu. Hafta sonunda hepsine test yapılacak ve negatif çıkanlar eğitimine başlayacak. Bu pandeminin başından beri böyle. Yeni bir şey değil. Hobi de Covid değil. Bu genel bir tedbir. İçiniz rahat olsun. Öyle olsaydı şirket resmi bir bildiri yayınlardı ya da askeriye söylerdi, değil mi? Fırsatçılara kanmayın lütfen. Evet, hobimiz gideli bugün 5 gün oldu. Şimdiden 5 ay geçmiş gibi özlem duyuyorum. Yoongi'nin albümü çıkınca aklıma ilk gelen kişi oydu. Olsa hemen her yerden paylaşım yapar demiştim. Albümdeki en merak ettiğim şarkının Huh şarkısı olduğunu da size söylemiştim. Anam, o şarkı ne öyle? İkisi bir olup beni mahvettiler. Beklediğimden daha fazlasıyla karşılaştım yine. Böyle bir şarkıyı anca bu iki müzik dehası yapabilirdi. Yoongi başlayacak olan dünya turu için Amerika'ya gidince yine aklıma Hobi geldi. Bu şarkıyı sahnede sergileseler ne harika olurdu, değil mi? Ama onu geçen gün en yakın arkadaşlarından Becky'nin konserinde gördük. Becky Hobi'yi Coachella'daki sahnesine davet ettiğini ama Hobi'nin askere gideceği için kabul edemediğini anlatmıştı. Hatta bundan daha sonra Hobi de bahsetmişti. İşte Becky'nin sahnesine bir mesaj göndermiş. Bütün tatlılığıyla orada diyor ki, keşke bu destansı partiye katılmak için sizinle olabilseydim. Ama kızım Becky G ile emin ellerdesiniz. İyi eğlenceler. Kore'den hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kızım Becky G lafında kaldım. Bu dünyada kıskandığım çok insan var be. Vefalı hobim askere gitmeden mesaj hazırlamış bu konser için. Nasıl seviyorum onu var ya. Yoongi'nin konseri için de bir şeyler hazırlamış olabilir mi ki acaba? Konser için de heyecanlıyım. Yoongi o şaheserlerini canlı sergileyecek. Şanslılar yakından izleyecek. Biz de link peşinde koşacağız. Neyse, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum iyikilerim.